Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Kızıl saçları ve güzelliğiyle adından söz ettiren oyuncu Elçin Sangu imaj değiştirerek sarışın oldu. Saçlarının rengini değiştiren Sangu'nun son hali gören e, sosyal medya kullanıcıları oyunculuğu, oyuncuyu meslektaşı Sinem Kobal'a benzetti. Barış Arduç ile başrolü paylaştığı Kiralık Aşk dizisiyle kariyerinde zirveye yükselen Elçin Sangu oyunculuğunun yanı sıra e, kızıl saçlarıyla tüm dikkatleri üzerine çekmeye devam ediyordu. Ancak Sangu yıllardır kızıl renkte kullandığı saçlarını boyattı. E, şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Size iyi seyirler. Umarım beğenirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.